Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bilge ve bugün sizinle tabii ki de köpüklü kahve yapacağız. Kimler köpüklü kahve yapmaya hazır? İlk olarak şöyle sütümüzü alıyoruz. Su ya da süt fark etmez. Bir miktar koyuyoruz. Zaten sütümüzü çoğunlaştıracağız. Şu kadar. Bekleyin, olmadı. Dibe kaçar. Şu kadar koyuyoruz. Yani bu kadar. Çay kaşığının yarısı kadar falandır kesin. Şimdi şöyle bir tane çay kaşığı kadar kahvemizi alıyoruz ve yapmaya başlıyoruz. Şu an standart kahve oldu. Açık kahve gelmiş midir bilmiyorum sizinki ama. Ne? Neyse, kaşığımda böyle şeyler kaldı. Onları yemek istemiyorum şu an. Ama yedim. Neyse, bunu buraya koyayım ben. Bittiğinden sonra yaparım. Temizliği de en sona bırakacağım. Malum. Tamam. Şimdi sütümüzü şu köpürtme malzememizin içine dökelim. Çok az döksek yeter. Zaten ikinci kez de yapacağız. Yani dökme işini. Yoksa çok güzel olmuyor. Yani ben beğenmiyorum. Ya da siz bir, te bir seferde de yapabilirsiniz ama ben iki seferde yapmayı tercih ediyorum. İsterseniz üç, isterseniz dört. Ama dördü çok düşünmüyorum. Büyük bardaklarda yaparsanız daha güzel ve daha neyse daha güzel olur. Tamam, köpürttük şöyle. Bakın nasıl güzel koyacağım. Göremediniz.
Oh mis. Evet. İkinciyi de ne kadar yapacağımı bakıyorum buradan. Evet. Ne? Neyse tekrar yapalım. Kendinize yapmıyorsanız bunu sakın denemeyin. Yalama şeyini. Kendinize yapıyorsanız sıkıntı değil yani. Sonuçta ben de yaptım. Peçete. Evet, masamızı temizleyelim güzelce. Sonlara yaklaştık sonuçta. Şurayı da alalım. Evet. Evet, biraz deliydi. Çok kötü ses çıkıyor, pardon. Yenisini almalıyız. Neyse. Sütümüzü döküyorum. Ve döküyoruz derken masaya döktüm. Malum. Kahveyi de alalım bari. Şunu güzelce lavaboya çöpe. Pipetinizi koyun ve tadını ne? Yiyebilirsiniz. Bye bye. Sizi seviyorum.